<clears throat> Evet arkadaşlar, en son su dalgalarının e, yansımasından bahsetmiştik. Engellerden yansıması, işte çukur engelden, düz engelden, işte dairesel su dalgalarının yansıması, işte doğrusal su dalgalarının yansıması. Bunlardan bahsetmiştik. Bunları arkadaşlar genelde bir özetleyecek olursak neye benzetiyoruz? Hep ışığın yansımasına benzetiyoruz. Aynen ışığın yansıması gibi. Ancak en büyük fark şu: su dalgalarında yansıma yaparken e, direkt dalgayı değil de dalganın ilerleme doğrultusunu yansıtıyoruz. Mesela burada bakın, şekle bakarsak, şekil üzerinde de göstereyim size. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kırmızı oklarla verdikleri su dalgalarının neyidir? İlerleme doğrultusudur. Yani yansıtırken de bunları yansıtıyoruz. Bunları baz alıyorduk. Bunlara dikkat ediyorduk. Şimdi tüm dalgalarda, sadece bu su dalgaları değil arkadaşlar, tüm dalgalar için yayılma hızı ortama bağlıdır. Tüm dalgalarda yayılma hızı ortama bağlıdır. Aynı ortamdaki tüm dalgalar ne yapar? Aynı hızla yayılır. Ee, yaylarda ortamı belirleyen neydi? Yayın sertliğiydi, yayın işte boyuydu, yayın gerginliğiydi. Ee, bunlar ne yapıyordu? Veya yayın kalınlığıydı, yayın inceliğiydi. Ee, bunlar yay dalgalarında yay, e, yayılma hızını etkiliyordu. Su dalgalarında da arkadaşlar tek bir faktör belirleyeceğiz. Tek faktör bize yayılma hızını belirleyecek. Nedir bu tek faktör? Derinlik arkadaşlar. Direkt derinlik bize yayılma hızını belirleyecek. Derinliğe bağlı olarak yayılma hızı artacak veya azalacak. Bu nasıl değişiyor? Derinlikle doğru orantılı arkadaşlar. Derinlik arttıkça, derinlikle doğru orantılı diyelim. Derinlik arttıkça arkadaşlar yayılma hızı da ne yapıyor? Artıyor. Derinlik arttıkça yayılma hızı da artıyor arkadaşlar. Derinlik azaldıkça tabii ki tam tersi. Derinlik azaldıkça yayılma hızı da ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Tamam. Burada e, bunu söyleyeceğiz. Burada zaten yukarıda bazı şeylerden bahsetmiş. İşte hangi ortamda yayılma hızı nasıl etkileniyordu? İşte ışıkta mesela ortamın yoğunluğuna bağlıydı. İşte yaylarda dediğim gibi e, yay dalgasının kalınlığına, inceliğine, sertliğine, gerginliğine bağlıydı. Burada da arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Su dalgalarında hani su yoğundu, az yoğundu, tuzlu suydu, tuzsuz suydu. Bu tarz şeyleri çok,
Derinliğe bağlıdır sadece.
evet, çok göz önünde bulundurmayacağız. Ha bunlar etkiler mi? Tabii ki etkiler. Ancak bunlar birazcık daha e, nasıl diyeyim, işin detay kısmı. Biz o kadar detayına girmeyeceğiz. Bizim tek göz önüne alacağımız şey derinlik olacak arkadaşlar. Ve derinlikle yayılma hızı doğru orantılı.
Oo,
Burada bir şey daha belirteyim, devam edelim arkadaşlar. Şimdi yayılma hızı neydi? V eşittir lambda çarpı F. Burada F frekans. Frekans da arkadaşlar tüm dalgalarda, yani bu sadece su dalgaları için değil. Tüm dalgalarda frekans neye bağlı arkadaşlar? Frekans da kaynağa bağlı. Şimdi kaynak değişmedikçe ortam değiştiğinde bu sefer dalga boyu değişerek hız değişecek. Diyelim ki kaynağın frekansı sabit, daha derin bir ortama girdik. Daha derin ortama girdiğimiz zaman ne yapacak? Dalga boyu artarak hız artacak. Çünkü frekans neye bağlıydı? Kaynağa bağlıydı. Kaynak değişmedi, frekans değişmedi. O nedenden dolayı daha derin bir ortama girdiğimizde frekans değişmeyecek. Yani kısacası şöyle diyelim arkadaşlar. Ortam değiştiğinde, bir su dalgası ortam değiştirdiğinde veya tüm dalgalar için geçerli. Ortam değiştiğinde frekans değişmez, hız değişir. Hızın değişimine bağlı olarak da dalga boyu değişir. Tamam mı arkadaşlar? Ortam değiştiğinde hız değişir. Hıza bağlı olarak da frekans, şey pardon dalga boyu değişir diyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi e, yine şekil olarak da vermiş. Şu şekle de bir bakarsak hemen. Gördüğünüz gibi derinlik gitgide artıyor. Derinlik arttıkça derinliğin artmasına bağlı olarak hız artıyor. Hızın artmasına bağlı olarak dalga boyu artıyor. Birim zamanda alınan yol artar. Zaten hız nedir arkadaşlar? Hız birim zamanda alınan e, yoldur. Yani hız artarsa e, tabii ki birim zamanda alınan yol ne yapar? Artar. Frekans sabit kalır çünkü frekans kaynağa bağlıdır. Genlik azalır. Hmm. Bakın genlik neden azalıyor? Buna da şöyle bir e, bakış açısı yapacağız. Yani genliği bir nevi şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Potansiyel enerji gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu dalganın hızı artıyor ya. Hız arttıkça ne oluyor? Kinetik enerji artıyor. Kinetik enerji artarsa sonuçta enerji korunacak ya, toplam enerji. Bu sefer potansiyel enerji ne yapacak? Azalacak. Potansiyel enerjinin azalışına bağlı olarak da genlik ne yapar? Azalır. Yani kısaca genliğe biz ne diyebiliriz? Potansiyel enerji diyebiliriz. Böyle bir benzetme yaparsanız aklınızda daha iyi kalır arkadaşlar. Potansiyel enerji. Bunun tam tersi zaten biraz sonra ileride de söyleyeceğiz. Ee, mesela dalgalar kıyıya yaklaştıkça arkadaşlar genliği artar. Çünkü deniz kıyıya yaklaştıkça sığlaşıyor ya. Sığlaştığı için hız azalıyor. Hız azaldığından dolayı kinetik enerji azalıyor, potansiyel enerji artıyor. Yani genlik artıyor. Dalgalar kıyıya yaklaştıkça efendim?
Hocam, bu genlik dediğimiz biz dalganın yüksekliği değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet. Dalganın yüksekliği veya e, denge durumuna olan maksimum uzaklığı diyoruz. Tamam. Bu tsunami dalgalarında vesaire çok büyük oluyor ya. Şimdi onlara gelince onlardan da biraz bahsedeceğiz. Evet, şimdi burada arkadaşlar bazı örneklerle bunu e, açıklamış. Şimdi hemen onlara bakalım. Ne demiş? Bakın. Yanda verilen dalga leğeninde dalgalar iki bölgesinde en hızlı. Evet. Neden iki bölgesinde en hızlı? Çünkü iki bölgesi gördüğünüz gibi en derin bölge. Bir, e, biraz derin. E, üç ise gördüğünüz gibi en sığ. Derinliği en az. O yüzden sığ arkadaşlar. Şuraya da biraz derin diyelim. Derinlik arttıkça hız arttığı için ikinci bölgede en hızlı, üçüncü bölgede ise ne olacak arkadaşlar? En yavaş olacak. Ha, bu tek bir kaynaktan geliyorsa, yine bakın alt tarafta da dalga boylarını göstermiş. Tek bir kaynaktan geliyorsa yine ne demiştik? Frekans sabit. Frekans sabit, hız dalga boyuyla orantılı olacak. Bakın dikkat ederseniz birinci bölgedeki dalga boyları küçük. Şunlar birinci bölgedeki dalga boyu. Bir yazıyorum. Bakın ikinci bölgedeki dalga boyu daha büyük. Neden? Hız arttığı için dalga boyu arttı. Şuraya tekrar yazalım. V eşittir lambda çarpı F ya. Sonuçta F sabit. F hepsinde aynı. E, hızın artması için ne olması lazım? Dalga boyu artması lazım. Veya hızın azalması için ne olması lazım? Dalga boyunun azalması lazım. Gördüğünüz gibi birden ikiye geçerken dalga boyu ne yaptı? Arttı. Ama ikiden üçe geçerken daha ortam sığlaştığı için hız azaldı. Hız azaldığı için dalga boyu bakın ne yaptı? Azaldı. Şu da üçüncü bölgedeki dalga boyları. Bakın en küçük dalga boyu üçüncü bölgede, en az hız üçüncü bölgede, en büyük dalga boyu ikinci bölgede, en yüksek hız ikinci bölgede diyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet, devam ediyorum. Diğer bir e, sayfamıza geçtik. Hemen şöyle küçük bir hatırlatmamız var. E, burada az önce zaten deminden beri bunu söylüyorum. Su dalgasının frekansı sadece kaynağa bağlıdır. Bu sadece su dalgaları için de geçerli değil arkadaşlar. Tüm dalgalar için frekans kaynağa bağlıdır. Hız ortama bağlıdır. Bakın bu gerçekten yani e, samimi söyleyeyim, dalgaların belki de en temel kuralıdır. Yani şu prensibi tam bir oturturursanız emin olun dalgalardan birçok soruyu çok rahatlıkla yaparsınız. Hız ortama bağlı, frekans kaynağa bağlı arkadaşlar. Evet, diğer bir başlığımıza geçemiyor muyuz? Geçiyoruz.
Evet. Burada az önce söylediğim şey arkadaşlar, işte hız azaldıkça potansiyel enerji genlik artıyor dedik ya. Bakın ne diyor? Kıyıya yaklaşan tsunami dalgalarının hızı azalır. Bu durumda enerjinin korunumuna göre dalgaların genliği artar. Yani tsunami dalgaları, mesela tsunami dalgalarının özelliği şu arkadaşlar. Yüksek enerji taşıyorlar. Bu yüksek enerjiden dolayı belki ilk oluştukları noktada genlikleri az. Ancak kıyıya yaklaştıkça bu enerji hızdan tamamen genliğe dönüştüğünden dolayı dalgalar çok yüksek boyutlara ulaşabiliyor. Hatta bilmiyorum belki e, televizyonda vesairede duymuşsunuzdur. Yani otuz kırk metre gibi yükseklikleri bulan tsunami dalgaları var arkadaşlar. Yani bu gerçekten e, muazzam bir boyut ve yıkıcı oluyor. Zaten biliyorsunuz tsunami dalgaları çok ciddi yıkıcı özellikleri var.
kırk metre hocam neredeyse bir bina kadar.
Yani aynen öyle, evet. Hatta bazı birçok binadan yüksek yani. Birçok binadan da daha yüksek e, ve ciddi yıkıcı etkisi oluyor. Evet. Şimdi burada arkadaşlar su dalgalarının bir sığ ortamdan e, derin ortama veya derin ortamdan sığ ortama geçişi var. Şimdi burada şöyle bir benzetiş yapacağım arkadaşlar. Işıkla, ışığa benzeterek su dalgalarının kırılmasını da ışığın kırılmasına benzeteceğiz. Şimdi hatırlarsanız ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne yapardı? Normale yaklaşırdı. Şimdi ışık az yoğun ortamda mı hızlıydı, çok yoğun ortamda mı hızlıydı? Buna benzeterek dalgaları da yorumlayacağız. Şimdi az yoğun ortam, şöyle yazayım.
Daha hızlı.
Evet, az yoğun hızlı. Su dalgaları nerede hızlı arkadaşlar? Derin ortamda hızlı. Değil mi? De ay yoğun yazmışım ya. İşte hiç de demiyorsunuz ha. Evet. Su dalgaları arkadaşlar nerede hızlı? Derin ortamda hızlı. Yani e, derin ortam yerine ne diyebiliriz? Az yoğun ortam diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Aynı şekilde çok yoğun ortamda ışık neydi? Çok yoğun ortamda ışık yavaştı.
Yavaş yavaş yayılır.
Su dalgaları nerede yavaş? Sığ ortamda yavaş arkadaşlar. Sığ. Sığ derin olmayan demek. Sığ ortamda yavaş. Yani kısaca şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sığ ortam çok yoğun ortam gibi oluyor. E, derin ortam az yoğun ortam gibi oluyor arkadaşlar. O zaman derinden sığ'a geçerken su dalgaları ne yapar? Derinden sığ'a geçerken, yani az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılacak. Yine burada arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Yansımada da söylemiştik, kırılmada da söyleyelim.
Burada arkadaşlar yine kırılma e, ilerleme doğrultusunu kıracağız. Yani dalganın kendisini değil de su dalgasının ilerleme doğrultusunu kıracağız. Şimdi zaten biraz sonra örneklerde bunları e, daha net göreceksiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir ön bilgi vermiş oldum. Yani burada az yoğun çok yoğun benzetmesi yaparsanız, ışığa benzetirseniz, hani bir kuralı biliyoruz zaten, ışığın kırılması durumunu biliyoruz. Hani bir daha su için ayrı bir kural öğrenmenize, ayrı bir kural ezberlemenize gerek yok. Işığa benzeterek çok rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar stroboskoptan bilgi vermiş. Şimdi biraz sonra stroboskopa geçeceğiz. E, dalgalar duruyor gibi göründüğünde demiş. Bunu ben anlatacağım arkadaşlar. Stroboskopun şekli gelsin, onu anlatayım.
Hocam bu stroboskop çıkıyor mu?
Çıkma ihtimali var, evet. Müfredat içerisinde var. Ama hani e,
Denemelerde falan da hiç görmedim ben.
yani çok çıkma şeyi yok ama var, yani Milli Eğitim kaynağında da var. E, kitaplarda alıyor. Hani yine bilmemiz lazım. Aklımızda bulunsun. E, şimdi stroboskopta şöyle bir olay var arkadaşlar. Stroboskop şekilde gördüğünüz gibi dairesel bir cisim ve biz bu cismi belirli bir hızla döndürüyoruz. Bu cismi döndürdüğümüzde arkadaşlar tabii ki dairesel hareketten hatırladığınız üzere dönen cisimlerinde bir neyi var? Frekansı var. Burada stroboskopun bir frekansı oluşacak. Buna F S diyelim. Bu stroboskopun frekansını biz öyle bir ayarlarız ki bu stroboskopun aralıklarından baktığımızda su dalgalarını duruyormuş gibi görürüz. Neden? Şimdi mesela diyelim ki her bir aralık, tam bir aralıkta tepe gördük. Diğer bir aralık tam tepenin üstüne geldi. Yine tepe gördük. Biz hep tepe gördüğümüz için zannederiz ki o dalga ilerlemiyor da sürekli orada tepe varmış gibi düşünürüz ve dalgayı duruyor görürüz. Eğer dalgayı duruyor görüyorsak arkadaşlar formülümüz şu. F D dalganın frekansı eşittir N çarpı stroboskopun frekansıdır. Yani sadece stroboskopla alakalı bunu bilsek yeter. Öyle çok detayına gerek yok. Mesela bir önceki sayfada belki gördünüz. Hani formüller falan vermiş. Biraz detaylı formüller. Hiç gerek yok. Sadece şunu bilseniz yeter. Zaten çok hani soru gelen bir bölümde değil. Dalganın frekansı, stroboskopun yarık sayısı. Şuna arkadaşlar yarık sayısı veya aralık sayısı diyebilirsiniz. Çarpı stroboskopun frekansından biz ne yapabiliyoruz? Dalganın frekansını buluyoruz. Duruyormuş gibi görürsek bu formülü kullanıyoruz. Zaten sorsalar duruyormuş gibi görür sorarlar arkadaşlar. Onun dışında bir şey sormazlar. Evet, şimdi su dalgalarında kırılma. Yine az önce söylediğim şeyi burada uygulayacağız işte arkadaşlar. Bakın uygulama kısmına geldik.
Şimdi şöyle ben bir kırmızı kalem alayım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar dalga gelmiş ve dalga kırılmış. Nereden nereye geçiyor? Derin ortamdan sığ ortama. Derin ortamda dalgalar neydi? Daha hızlıydı. Yani derin ortam ne aynı zamanda? Az yoğun değil mi? Sığ ortamda ise dalgalar yavaştı. Işık nerede yavaştı? Çok yoğun ortamda. Sığ ortamda bir nevi ne gibi arkadaşlar? Çok yoğun ortam gibi. Şimdi az yoğundan çok yoğuna geçerken arkadaşlar ışık ne yapardı? Az yoğundan çok yoğuna geçerken hatırlayalım. Mesela az yoğundan çok yoğun neresi? Havadan suya. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılırdı. Burada da arkadaşlar normale yaklaşarak kırılacak. Şimdi gösterelim normale yaklaşmayı. Bakın şu gelen dalganın doğrultusu, bakın sarıyla çizdim. Gelen dalganın doğrultusu. Bu gelen dalganın normalle yaptığı açıya alfa diyeyim. Alfa. Şimdi şu da şu da bakın kırılan dalga. Kırılan dalganın yüzey normaliyle yaptığı açıya da beta diyelim. Şimdi şekil üzerinde zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Alfa mı büyük, beta mı büyük? Alfa büyük değil mi? Yani normale yaklaşarak kırıldı. Bakın tekrar söylüyorum. Burada kırdığımız şey ilerleme doğrultusu. Ee, şurada bakın. Şunlar zaten dik. Bunlar dik. Bakın kırıldıktan sonra yine dik. İlerleme doğrultusuna da dalgaları nasıl çiziyoruz? Dik çiziyoruz arkadaşlar. Yine yukarıda bakın <clears throat> yan tarafta sağ taraftaki şekilde dikkat ederseniz I, R diye vermiş. Burada I gelme açısı bir nevi ışıktaki gibi ışığa benzetirsek gelme açısı, R de ne oluyor? Kırılma açısı. Kırılma açısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, gelme açısı kırılma açısından büyük. Yani kırılırken normale yaklaşarak kırıldı. Nasıl ki ışıkta az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılırdı. Aynen burada da arkadaşlar derin ortamdan sığ ortama geçerken ne yapıyor? Normale yaklaşarak kırılıyor.
Tamam arkadaşlar. Evet. Burada de, e, derinden sığ'a geçtiği zaman neler olur onlara bakalım. Hız azalır. Çünkü derinlik azaldığı için hız azalır. Hızın azalmasına bağlı olarak yine kaynak tek olduğu için dalga boyu azalır. Yayılma doğrultusu değişir. Kırılmadan dolayı doğrultu değişiyor. Evet. Frekans değişmez. Çünkü frekans kaynağa bağlıdır arkadaşlar. Bunları da söylemiş oluyoruz. Şimdi tam tersi arkadaşlar, sığdan derine geçiş. Ee, burada hatırlarsanız ışıkta üç durum vardı değil mi? Yani sığ derin derken e, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken. Işıkta üç durum vardı. Çok yoğundan az yoğuna geçerken. Bir, ne yapardı? Normalden uzaklaşarak kırılırdı. İki, yüzeye paralel kırılırdı. Üç, tam yansımaya uğrardı. Burada arkadaşlar bu üç durumu düşünmüyoruz. Burada işimiz biraz daha kolay. Tek bir durum düşünüyoruz burada. Eğer sığ ortamdan derin ortama dalga geçiyorsa, su dalgası geçiyorsa normalden uzaklaşarak kırılır. Yani yüzeye paralel kırılma, tam yansıma bunlar yok arkadaşlar. Tamam. Sığ ortamdan derin ortama. Zaten sığ ortam neydi arkadaşlar? Sığ ortam e, az şey pardon çok yoğun değil mi? Çok yoğun gibi düşünüyoruz sığ ortamı. E, derin ortamı da ne düşünüyoruz? Az yoğun düşünüyoruz. Çok yoğundan az yoğuna geçerken ışık ne yapacak? Normalden uzaklaşarak kırılacak. E, bakarsanız yine şekil üzerinde arkadaşlar. Bakın şu şekilde gelmiş. Yine ilerleme doğrultusunu kırıyoruz. Bakın bu şekilde kırılmış. Ne yapmış? Normalde nasıl gidecekti? Şöyle gidecekti. Ama bakın normalden uzaklaşarak kırılmış arkadaşlar. Ha, şimdi hız, dalga boyu nasıl değişiyor? Onlara bakarsak yine. Sığ ortamda yavaş, derin ortamda daha hızlı olduğu için derin ortama geçtiğinde derinlik arttığı için hız artar. Frekans yine sabit. Hızın artmasına bağlı olarak dalga boyu artar. Dalga boyu artar. Yayılma doğrultusu değişir. Frekans yine arkadaşlar kaynağa bağlı olduğu için frekans ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Tamam. Bunu da bu şekilde söylüyoruz. Hemen geçelim diğer başlığımıza. Evet, şimdi arkadaşlar mercekler nasıl ki e, yoğunluk farkı olan ortamlarda oluşuyordu. Mesela hava az yoğun, cam mesela çok yoğundu ya. Cam mesela mercek özelliği gösteriyordu değil mi? Camı ince kenarlı veya kalın kenarlı şekilde yaptığımızda bir mercek özelliği gösteriyordu. Şimdi su dalgalarında da arkadaşlar aynen mercek gibi davranan ortamlar var.
Bu nasıl olacak? Yoğunluklar farklıysa arkadaşlar, ortamların yoğunlukları farklıysa, ortamların yoğunlukları arasındaki farktan dolayı e, ortamlar birbirine mercek gibi davranabilir. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar, şu ortam bakın şekil itibariyle e, şekil itibariyle gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz ince kenarlı mercek gibi değil mi? Şöyle ortamın hatta devamını da alalım. İnce kenarlı mercek gibi. O nedenden dolayı ince kenarlı mercek ışıkta ne yapardı arkadaşlar? Toplardı değil mi? Sığ ortam, zaten sığ ortama ne demiştik? Çok yoğun. E, derin ortam ise az yoğun. Ortam az yoğun, mercek çok yoğunsa arkadaşlar mercek olduğu özelliği gösterir. Yani ince kenarlı ince kenarlı gibi davranır. Ve ince kenarlı mercek ne yapardı? Işığı bir noktada toplardı arkadaşlar. Şuraya mesela odak diyebiliriz. Bakın merceğin odağı. Burada ne yapmış? Doğrusal gelen su dalgalarını odakta toplamış. Tabi buradan tekrar dairesel dalgalar olarak bunlar yayılacak. Ama önemli olan nokta ışığı toplaması. Şimdi nasıl kalın kenarlı, nasıl ince kenarlı davranıyor ortamlar? Onlara bakalım hemen. Burada mesela kalın kenarlı gibi davranmış. Gördüğünüz gibi şekil itibariyle zaten e, kalın kenarlı değil mi? Yine derinden sığ'a geçiyoruz. Yani derin az yoğun, sığ çok yoğun gibi. E, ortam, bakın arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Merceklerde de bu var. Şimdi biraz sonra su dalgalarında da göstereceğiz. Eğer ortamın yoğunluğu merceğin yoğunluğundan daha büyükse, ortamın yoğunluğu merceğin yoğunluğundan büyükse mercek tersi özellik gösterir. Burada da mesela ortam derin, bakın mercek sığ. O yüzden ortamın derinliği merceğin derinliğinden fazla mercek olduğu özelliği gösteriyor. Ancak tam tersi durumda mercek tersi durum gösterir. Onu da bakacağız arkadaşlar.
Ama çıkacağım. Baba ama
Getir bakayım, getir. Evet. Evet, su dalgalarında ayrılma. Şimdi bu ayrılma dediğimizde arkadaşlar dalganın bir kısmı kırılır, bir kısmı kırılmazsa meydana gelen bir olay.
Dalganın bir kısmı kırılır, bir kısmı kırılmazsa arkadaşlar ayrılma, ayrılma dediğimiz olay meydana geliyor. Bakın. Mesela burada da şöyle biraz bunu da hemen özetlersek arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bakın normalde dalga bu şekilde ilerliyor değil mi? Bakın sağ taraftaki dalga derin bir ortamda ilerliyor. Şimdi derinden sığ'a. Derin neydi arkadaşlar? Az yoğun, sığ neydi? Çok yoğun. Yine bunu yazalım. Bakın az yoğun çok yoğun benzetmesi yaparsanız işiniz daha kolaylaşır. Az yoğun, sığ da ne? Çok yoğun. Şimdi az yoğundan çok yoğuna geçerken ne yapıyordu ışık? Normale yaklaşarak kırılıyordu değil mi? Bakın şunu bizim gelen dalgamız düşünün. Şu gelen dalga. Yüzey normalimiz de şu. Şöyle. Normale yaklaşarak kırılacak. Bakın şu yönde kırılacak. Bakın böyle kırılmış. Bu tarafta soldakiler ne yapmış arkadaşlar? Bir miktar kırılmaya uğradıkları için doğrultuları değişmiş. Ama sağdakilerde kırılma olmadığı için sağdakiler aynı şekilde yoluna devam etmiş arkadaşlar. Evet, bu arada ders süremiz dolmuş. Ee, arkadaşlar dersler yarım saat oldu. Ee, ben şimdi bunu kapatıyorum. Bir dahaki ders aynen bu kaldığımız noktadan, kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, görüşmek dileğiyle kırk geçe görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Bay bay.
Siz de.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.